Sonra bir Bursa milletvekili olarak üzerime ne düşüyorsa yapmaya hazırım. Onu da en sonunda sizleri dinledikten sonra tekrar dile getiririm. Ama meclis ziyaretinde Sayın Başkan'a söylemiştim. Hem bir soru önergesi hem de bir meclis araştırma önergesiyle bu sorunun Türkiye Büyük Millet Meclisi çapında ele alınması için çaba göstereceğim. Ama önce birkaç şey söylememe izin verin. İlk olarak sizden özür diliyorum. Bugün saat 13 diye kararlaştırmıştık. Beni tanıyanlar bilirler. Ben zamana uyma konusunda çok titiz bir insanım. Öğretim üyesiyim, tıp doktoruyum. Dolayısıyla bizim için zaman çok önemlidir. 5 dakika bile geç kalmak istemem. Ancak bugün son dakikada gelişen ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi tarafından 81 ilde saat 13'te yapılması istenen bir basın toplantısına katılmak durumunda kaldığım için oradan buraya geldim. O yüzden geciktim. Tekrar özür dilerim, kusura bakmayın. Sizi bekletmiş oldum. Basın toplantımız da siz de biliyorsunuz geçen hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yabancı askerlerin de Türkiye'de bulundurulabilmesine ilişkin bir tezkere kabul edildi. Cumhuriyet Halk Partisi olarak yabancı askerlerin Türkiye'de olmasını kabul etmeyeceğimizi, o tezkere meclisten geçmiş olsa bile kamuoyuna açıklamak için bu açıklamayı yaptık. Onu da sizinle paylaşmış olayım. Şimdi değerli başkanım lütfen oturun. Rahat hissedelim. Burası bizim evimiz değil mi? Hep birlikte bu kent için elimizden ne geliyorsa yapmak için buradayız. Siz emekçilersiniz, biz de sizin seçtiğiniz milletin vekilleriyiz. Dolayısıyla milletin derdi neyse önce onu iyi öğrenip bunu aktarmamız lazım. Benim meclis ziyaretinde ve sonrasında başkanımızın verdiği dosyaları incelememden edindiğim iki tane önemli problem var. Birincisi ithal kumaşın getiriliyor olması nedeniyle tekstil sektörünün yaşadığı sıkıntılar. İkincisi de yolsuzluk iddiaları. Şimdi yolsuzluk iddiaları için tartışmaya gerek yok. Öyle bir iddia varsa bu ülkenin hukuk sistemi, bu ülkenin güvenlik sistemi, bu ülkenin kamu yönetimi bunu mutlaka incelemek zorundadır. Onun incelenmesi için bir çaba içerisinde olacağız. O konuyu bir tartışma konusu bile yapmıyorum. Yani bu ülkede hiçbir konuda kamu yönetiminin hiçbir yolsuzluğa, hiçbir kayırmacılığa, hiçbir haksız kazanca izin vermemesi gerekir. Dolayısıyla onu tartışma dışı tutuyorum. Ama ithal kumaş konusunda şimdi samimi olmak zorundayız arkadaşlar. Oda başkanımız dedi ki her şeyin yerlisini söylüyorlar, kumaşa gelince ithal kumaş. Ben burada sizden farklı düşünüyorum, eğer siz de böyle düşünüyorsanız. Bir kere her şeyin yerlisini falan düşünmüyorlar arkadaşlar. Bunun bir adını koyalım. Eğer sistemin ne olduğunu anlamazsak karşımıza gelen konuları değerlendirmekte zorlanırız. Bakın, sizi biraz eskiye götüreyim. Buradaki yaş grubuna bakınca söylediklerimi anlayacak epeyce benim yaşımda ve bana yakın insan var.
24 Ocak 1980 tarihinde bu ülkede bir kararname imzalandı. O kararnamenin özü yabancı sermayenin hiçbir kural tanımadan Türkiye'ye girişini kabul etmekti. Ardından 12 Eylül 1980 darbesi yapılarak 24 Ocak kararlarının çok daha kısa sürede ve çok daha yaygın uygulanmasının önü açılmış oldu. Bugüne geldiğimizde uzatmayayım ama sorular olursa tartışırız. Geldiğimiz nokta şudur. Parası olan küresel sermaye, yalnızca yerli sermaye değil, parasına en fazla nerede kazanç elde edebiliyorsa parayı oraya götürüyor. Çin'de götürebildiği zaman en fazla parayı Çin'e götürüyordu. Amerikan Başkanı Trump önüne bazı engeller koydu. Amerikan sermayesi Çin'den başka yerlere gitmeye başladı. Türkiye'de ise Türkiye'ye getirir. Romanya'da ise Romanya'ya götürür. Dolayısıyla bu küresel kapitalist sistemin adını koymadan ve Türkiye'deki Adalet ve Kalkınma Partisi yönetiminin bu sistemin bir parçası olduğunu kabul etmeden bir adım yukarı gidemez. Bunu çok net görmek lazım. İthal kumaş meselesi ithal domatesten, ithal arpadan, ithal etten, ithal ilaçtan ayrı bir mesele değil. Bugün şehir hastanesi diye gittiğiniz hastanelerin finansmanının arkasında kim var? Tamamen çok uluslu şirketler. Dolayısıyla bir kere bu gerçekliği görelim. Bunun üstüne ne inşa edebiliriz buna bakalım. Bursa yakın zamana kadar, yakın zaman dediğim şu son 10 seneye kadar Türkiye'de bir markaydı. Neydi marka? Mesela gittiğimiz yerlerde bize diyorlardı ki ha, Yeşil Bursa'dan mı geliyorsunuz? Önce yeşili yok ettiler. Katılıyor musunuz?
Evet.
Artık Bursa'ya Yeşil Bursa diyen var mı? Beton Bursa, havası kirli, suyu yetmiyor, trafiği içinden çıkılmaz halde. Daha sonra Bursa'nın bir kestane şekeri vardı. Değil mi? Bugün halen var olduğu sanılıyor. Peki Bursa'nın kestane şekeri için kestanelerden geliyor. Bursa'dan mı geliyor?
Hayır. Hayır.
Peki Bursa'nın şeftalisi vardı arkadaşlar. Bugün şeftali denince Bursa şeftalisi akla geliyor mu? Ve Bursa'nın tekstil sektörü var. Bugün tekstil dendiğinde ilk akla gelen kentlerden halen birisi Bursa'dır ama o eski altın çağını yaşayanlar vardır içinizde. Ben de bu şehirde 1976'dan beri bu şehirdeyim. Ortaokulu, liseyi, üniversiteyi burada okudum. Erkek lisesinde okudum, tıp fakültesinde okudum, burada çalıştım. O tekstilin altın yıllarına Bursa'da yaşayan bir genç, bir erişkin olarak, çevresinde tekstille uğraşan insanlar olarak, arkadaşları tekstilci olan birisi olarak söylüyorum. Geçmişte böyle bir Bursa'nın tekstil alanında bir üstünlüğü vardı. Bursa tekstili dendiğinde Türkiye'nin yanı sıra yurt dışında da bir Bursa tekstil kavramı vardı. Bugün öyle mi peki? Değil. Peki neden böyle? Eğer sistemle ilgili sorunları görmezden gelerek bir tane soru önergesi, bir tane meclis araştırmasıyla bu sorunun çözülemeyeceğini düşünüyorsak açık söyleyeyim gerçekçi değil.
Elimizden gelen mücadeleyi verelim ama bu mücadeleyi verirken bir tek milletvekilinin ya da bir tek Cumhuriyet Halk Partisi'nin mecliste mücadelesiyle olacak iş değil bu. Bu ülkeyi yöneten merkezi yönetime, bu kenti yöneten büyükşehire ve ilçe belediyelerine sizlerin söyleyecek sözleri olmalı. Çataltepe hikayesini de okudum. Oradaki temel sorunlara baktığımızda karşımıza bakanlık ve Büyükşehir Belediyesi çıkıyor. Doğru mu? Evet. Şimdi bakanlık da bizde değil, Büyükşehir Belediyesi de bizde değil. Sorunları dile getirerek ben belki sizin kafanızda ya tamam milletvekili de sorunları gündeme getirdi diye iyi bir imaj bırakabilirim. Ama açık söyleyeyim. Bu yaklaşımdan hepimizin uzaklaşması lazım. Mesele sorunları dile getirmek değil. Mesele sorunları çözmek olmalı. O zaman nasıl çözeceğimize birlikte karar verelim. Biz üstümüze düşeni yapalım ama siz de üstünüze düşeni yapın. Bu sistem böyle devam edecek olursa emin olun 3 sene 5 sene sonra başkan buraya sizi toplamaya geldiğinde daha az sayıda insan, daha çökkün suratlar, daha umutsuz bakışlar karşımıza çıkacak. Bir kere sorunun kökünü saptamalıyız ki nasıl çözebileceğimizi daha doğru ele alabilelim. Bu böyle bir kararnameyle, bir imzayla çözülecek falan bir mesele değil. Gerçekten bu ülkenin değerlerini, yerli ve milli değerlerini ön plana çıkartacak yerel ve ulusal politikalara ihtiyaç var. Bu politikaları hep birlikte zorlamalıyız diyerek burada sözü bitireyim. Dediğim gibi ben sizi dinlemeye geldim. Sizin söylediklerinizi arkadaşlarım not alacaklar. En sonunda da bunlara ilişkin ne yapabileceğimi sizlerle paylaşacağım. Hepinize teşekkür ederim.